Merhabalar sevgili yükselen oğlaklar, Jüpiter'in boğa transitinin sizlere olan etkisini konuşmak üzere sizlerle beraberim. Şimdi 16 Mayıs'ta Boğa burcuna geçiş yapan Jüpiter 20 Mayıs 2024'e kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Ve bu yıl içinde 4 Eylül ile 31 Aralık arasında retro yapacak. Dolayısıyla 0-15 derecenin 4. evinde ilerleyecek Jüpiter. 15 derece sonrasının ise hala 3. evinde ilerlemeye devam edecek. Ben bundan dolayı öncelikle 0-15 derecenin 4. evde neler yaşayacağını sizlerle beraber konuşacağım. Daha sonra da kalan dereceleri konuşacağım. Şimdi öncelikle 4. ev astrolojide Yengeç Burcu'nun evidir. Ev, emlak, yuva kurmak ve hani taşınma, yerleşim gibi konularla ilgilidir. Ama aynı zamanda 4. ev, 4-10 ev aksı dediğimiz bizde karşıtlıklar vardır astrolojide biliyorsunuz. Karşıt evi de tetikleyeceğinden dolayı aynı zamanda iş hayatımızdır. Şimdi oğlakların pek çoğu aslında baktığımız zaman Satürn de ikinci evinde olduğundan dolayı hani iş hayatlarında hani farklı bir yöne doğru yol almaya başladılar. Yani tamamen pek çoğu iş hayatından ayrıldı, farklı iş kurdu geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz 3-4 yıl boyunca. Bu yıl ise o Jüpiter'in artık tamamen hani iş hayatıyla ilgili yeni yeni açılımları yaşayacağı ve iş hayatıyla ilgili yani bir iş kurmak, iş değiştirebilirsiniz, sektör değiştirebilirsiniz, kendi işinizin sahibi olmak isteyebilirsiniz. Aslında astrolojide oğlak, yükselen oğlaklar çoğu zaman baktığınızda yükselen oğlaklara hep kendi işini yapmak isteyen, ön planda olmak isteyen ve hakikaten yılmadan, yorulmadan çalışan insanlardır oğlaklar. Ve dolayısıyla bu yıl o çalışmanızın, yani o zorlu şartlarda çalışmanızın aslında verimini alacağınız yıllardan biri diyebiliriz. Ne olur? İş hayatınızla ilgili, yani işiniz dolayısıyla, bu size olmayabilir, evliler için söylüyorum, eşinizin işi de olabilir. Eşinizin işi geliri olabilir daha doğrusu. Ev değiştirmek, şehir değiştirmek, başka bir yere taşınmak zorunda kalabilirsiniz. <clears throat> Hayalinizde bir ev varsa, hayalinizdeki evde oturmanın, hayalinizdeki evi almanın, hayalinizdeki evde yaşamanın fırsatını yakalayabilirsiniz. Bir de şey ise, bir diğer gündem ise eğer kötü giden bir evliliğiniz varsa, evliliğinizde maddi problemler yaşıyorsanız bu konuları da aşıp bu konulara da çözüm bulacağınız yıllardan birindesiniz.
Peki başka ne olabilir? Şimdi burası aile derken hem kendi kurduğumuz yuvayı ilgilendiren bir alandır, hem de anne baba gibi hani bizim kendi ebeveynlerimizi gösteren bir alandır. Annenizin babanızın ya da hani anne baba gibi bildiğiniz bir yakınınızdan bir destek alabilirsiniz. Bir maddi destek alabilirsiniz ya da iş hayatınızla ilgili bir destek alabilirsiniz. Nedir? İş kurmanıza yardımcı olabilirler. Ev sahibi olmanıza yardımcı olabilirler. Ev almanıza yardımcı olabilirler. Bir şekilde hayatınızda geleceğe yönelik, ileriye yönelik planların içine anne baba bir şekilde dahil olacaktır diye düşünüyorum. Peki 15 derece sonrası yükselen oğlaklar neler yaşayacak? Bundan evvel şunu da söyleyeyim. Bu yaşayacağınız konular özellikle Eylül'den itibaren, Eylül'de başlayacak. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık gibi o 4 aylık süreçte artık hani daha çok görünür olmaya başlayıp daha çok hani nasıl söyleyeyim, bunlarla ilgili atılımları yapacağınız zaman, aylar olacaktır. Şimdi 15-30 derece yayların ise 3. evinde aslında hani bir önceki 0-15 derece yayların da geçtiğimiz yıl ve hala şu anda pek çoğunun yurt dışı eğitim, araç gibi konuları var. Zaten bu yurt dışı eğitim veya işte hani eğitim konularında iş hayatınızla bağlantılı eğitim konularını aldıysanız 0-15 derece için konuşuyorum. Artık zaten iş kurmak, iş yeri açmak, belki internet üzerinden bir şeyler yapmak gibi konular sizin gündeminiz. Son derecelerin ise yani 15 derece ile 30 derecenin arasında bir oğlaksanız sizin gündeminiz şunlar olacak. Öncelikle yabancı bir dil öğrenmek, kardeş, kuzen ve yakın arkadaşlarınızın desteğini almak, yabancı dil öğrenmek için ihtiyacınız olan ne bileyim hani iş, belki bir iş dolayısıyla, belki işiniz sizi bir eğitime yazdırması dolayısıyla yurt dışı bağlantılı gündemleriniz mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Eğitim almaya, eğitim vermeye karar verebilirsiniz. Eğer ki basın, yayın, işte kitap yazma gibi, resim yapma gibi hani kendi yeteneklerinizden bir şeyler yapıyorsanız bunlarla ilgili de bu bütün projenizi tamamlayıp artık hani harekete geçeceğiniz bir yıl olacak. Başka ne olabilir? Sosyalliğiniz artacak bir kere 3. evde oldukça sosyal çevreler üzerinden yeni açılımlar olacaktır. Arkadaşlarınız, arkadaş çevreniz, arkadaşlarınızın arkadaşları diyelim. Bunlarla ilgili belki işte sizin iş bulmanızda, işinizin genişlemesinde, işinizin büyümesinde size destek olacaklardır diye düşünüyorum.
Bir de eğer farklı bir ülkede iş olanaklarını değerlendirmek ya da yani farklı bir ülkede iş olanağı, bu ülke değil şehir de olabilir aynı zamanda ama bulunduğunuz yerden farklı bir yerde olacaktır bu. Böyle bir gündeminiz var ise şanslı olduğunuz bir yıldasınız. Mutlaka değerlendirin derim. Aynı zamanda araba almak, ehliyet almak, aracınızı değiştirmek, araç konulu işler, araç alım satımı gibi, sigortacılık gibi, reklam gibi, basın yayın gibi işlerle ilgili de şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Yani söyleyebileceğim yükselen oğlaklar için bu kadar. Hemen bir Venüs Retrosu'na da bakayım, onlar nerede yaşayacaklar Venüs Retrosu'nu. Venüs Retrosu'nu aslında pek çoğunuz 8. evde yaşayacaksınız. Muhtemelen önümüzdeki aylarda hani kendi işinizi kurmak için özellikle o Venüs Retrosu'nun başladığı aylar olabilir. Bu 22 Temmuz'la 5 Eylül arasında bir Venüs Retrosu olacak. Bu dönemlerde işte banka, kredi, iş kurmak için birilerinden, aileden destek almak gibi konular gündeminizde olacaktır diye düşünüyorum. Yılın özellikle son çeyreği, son 3 ayı oldukça, son 4 ayını da katabilirim buna. Eylül'den itibaren özellikle şöyle söyleyeyim, Eylül'ün ilk 15 günü, Kasım'ın ilk 15 günü ve Aralık'ın son günleriyle Ocağın ilk günlerinde oldukça şanslı konularla birlikte, iş konularıyla birlikte kendinizi boğuşuyorken yoğun bir çalışma temposu içinde kendinizi bulacaksınız diyorum. Hoşçakalın sevgili yükselen oğlaklar. Şunu söyleyeyim, ilişkilerle ilgili bahsettim hemen kapatmadan önce bunu da söyleyeyim. Şimdi eğer bir ilişkiniz yoksa sosyal ortamlardan tanışacağınız bir insan hayatınıza girebilir. Bu bir. İkincisi, eğer bir ilişkiniz var ise beraber seyahatlere, beraber yurt dışına, beraber tatillere gideceğiniz bir yıl olacaktır sevgili yükselen oğlaklar diyelim. Hoşçakalın.